Selamünaleyküm değerli dostlar. Samet kardeşim, HALCİ Samet sağ olsun beni kırmadı. Kardeşim rica minnet bana iki tane uçurduğu kuşlardan getirdi. İyisi tezgahın açıksın kardeşim dedi. Yıllarlık dostluğumuz var, kardeşliğimiz var birbirimize. Kardeşim kuşlarını göster.
Bak kardeşim.
Her şeyimiz ortada.
Burada burada beş tane kuş var. Ama ben e, senin için hani YouTube'a atacağım dediğin için iki tane kuş vereceğim sana.
Allah razı olsun kardeşim.
Dur göstereyim ben sana.
Onlar daha şöyle
Beş tane, beş tane vermeyeceğim. İkisini vereceğim. Bak.
şuraya koy görsünler. Anlatımını da yap kardeşim.
Dur. Dur. Nerede? Bak. Şu dumanlı dişi.
Bu dişi olan.
Dumanlı, evet, dişi olan.
Bu dişi olan değil mi kardeşim?
Dişi olan, evet.
Tamam. E,
Bak sana yeminle söylüyorum. Yeminle söylüyorum. otuz metre, yirmi beş metre, otuz beş metre oynuyor.
tamam kardeşim.
altı yedi takla dimdik çıkıyor kuş.
Kendini bozmadan.
He, bu da erkeğe. Erkeğe de lastik top gibi oynuyor.
Bu er,
Aynı o da ondan aşağısı yok.
bu da uçmuş, oynamış, bildiğin gözünde gördüğün kuş değil mi kardeşim?
Tabii tabii. Tabii tabii. Bunun kanadını yoldum.
He.
E, tüydeydi ya.
Evet.
Kanatlarını yoldum dedim. Kuşun kanatları düzgünce gelsin. O da geldi maşallah.
E, yani eşimize dostumuza yakışır.
Erkeğe de uçurabilir. Kanat.
Doğru mu kardeşim?
Tabii.
Te
Dişiyi bak, dişiyi söylüyorum sana. otuz metre, otuz beş metre, yirmi beş metre aşağısı yok. Yere böyle bir karış kalıyor bak.
Allah razı olsun.
Sırf sen YouTube'a atacağım diye getirdim bakın kardeşim.
Allah senden razı olsun kardeşim. Allah bin bir kere razı olsun.
Ha burada kardeşim. Kuş da burada zaten belli ediyor kendini ha burada.
Malımızın arkasındayız arkadaşlar.